Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bundan sonra biliyorsunuz birkaç önceki videomda söylemiştim. E, aylık olarak belli başlı videolar olacak artık kanalımda diye. Bunlardan bir tanesi de bu ayki favorilerim videosu ve bu videonun ilkine hoş gelmiş bulunmaktasınız. Elimde şöyle bir not defterim var. Bunun içine bu ayki favorilerimi, filmler, müzikler, okuduğum kitaplar, makyaj malzemeleri vesaire bunların hepsini yazdım. Sizinle tek tek deneyimlerimi paylaşmak istiyorum ve can sıkıntısı dönemlerinizde bu videoyu açıp ha evet böyle bir şey var ben de izleyeyim falan veya ben de bu şarkıyı dinleyeyim belki favorim olur falan diye düşünürseniz diye böyle bir video hazırlamaya karar verdim. O zaman lafı fazla uzatmadan hazırsanız videoya geçelim. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Hem favorilerimi hem favori olmayan, yani çok da beğenmediğim ama yine de çerez niyetinde gider dediğim şeylerin hepsini burada paylaşmış olacağım. Aslında bu bir ayın kritiği ama size şundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü çok fazla yorum gördüm. Ee, sağlık durumumla ilgili, son durumla ilgili. Kanser testimin sonucu çıktı. Ne çok iyi ne çok kötü. Yani ortada bir yerde. Evet, belli bir e, olmaması gereken hücre oluşumu olmuş orada. Ama kötü huylu ve yayılmacı bir hastalık değilmiş. İlk önce ilaçla tedavi uygulayıp e, olanı küçültmeye çalışacağız. Ama olmadığı takdirde ameliyat olmam gerekecek. Hani bu benim için iyi bir şey. Kötü huylu ve yayılmacı bir hastalık olmadığını düşünmek e, ve ameliyatla kolay bir şekilde atlatacağımı düşünmek benim için gerçekten iyi. O yüzden moralimi hiç bozmuyorum bu durumda. Sizi de bilgilendirmem gerektiğini düşündüm. Aslında daha önce bahsetmiştim ama sanırım videonun başında söylemediğim için e, bir karmaşa olmuş, bir karışıklık olmuş. Onu yok etmek istedim. Bir diğeri arkadaşlar, taşınma mevzusunu geçenki soru cevap videosunda söyledim zannediyorum ama söylememişim. Yani hani sürekli bir yerlerde ne zaman taşınacaksınız diye soru gelince sürekli bir açıklama halinde olduğum için söyledim zannettim ama aslında söylememişim, unutmuşum. O yüzden kusura bakmayın, özür diliyorum sizden. Unutup o başlığa falan da yazmışım, bu videoda söyleyeyim. altmış gün falan kaldı. dördüncü ayın başında kiracılarımızın sözleşmesi bitiyor ve biz artık evi toparlayıp eşyasını alıp temizliğini yapıp işte tadilatını bitirip o şekilde geçeceğiz. Ee, belki beşinci aya kadar falan sürebilir çünkü yer döşemesini, duvar kağıtlarını vesaire her şeyini değiştirmek istiyoruz. Her şeyinden kastım yani gerekli şeyler, mecbur olduğumuz şeyleri <laughs> değiştirmekten bahsediyorum. Ee, Birazcık bu süreç sürecek. Size videolar çekecek miyim? O anki ruh halime ve duruma bağlı açıkçası arkadaşlar. Şimdiden hiçbir şey için kimseye söz vermek istemiyorum. Çünkü bazen evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Bu yüzden de bunu da söylemiş olayım. Evet, artık videoya tamamen geçebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi bu ayki favorilerime ilk önce dizi ve filmlerden başlamak istiyorum. Bu ay izlediklerimden bir tanesi Timuçin, yani Cengiz Han'ın Efsanesi e, filmini izledim. E, uzun zamandır aklımdaydı ama izlemiyordum bir türlü ve izledim. Beni gerçekten çok etkileyen bir film oldu. E, pes etmeyişi, sürekli bir savaş halinde olması ve hayatın hiç mükemmel olmamasına rağmen bu kadar çok şeyi başarmış olması beni gerçekten etkiledi. Tabii ki onun yaptıklarına, dehşet saçıcı şeylerine falan kesinlikle katılmıyorum. O kadar insanı öldürmesine vesaire kesinlikle katılmıyorum. Ama yine de bence kişisel gelişim açısından evet, yani şu anda çok kötü bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. E, Tüm dünya size karşı olabilir, sevdiklerinizi kaybetmiş olabilirsiniz ama bu sizin sonunuz değil demeye getiriyor bence. Önemli bir filmdi benim için. İzlediğim için memnun oldum. Size de öneririm izlemediyseniz ve kendinizi dipsiz bir kuyuda yapayalnız, terk edilmiş hissediyorsanız bence size umut ışığı olabilecek bir film diye düşünüyorum. Bir diğeri arkadaşlar Netflix'te izledim. Enola, Enola Holmes bir ve ikiyi izledim. Yani bu çıkalı bayağı oldu ama ben bekletiyordum, hani eğlenceli değildir vesaire gibisinden. Çok çıtır çerezdi. Hiçbir zaman Sherlock, yani Robert Downey Junior'ın oynadığı Sherlock Holmes serisi gibi değil. Aynı zamanda Benedict Cumberbatch'in oynadığı dizi Sherlock dizisi gibi asla değildi. Yani onların yanından bile geçemez. Oyunculara bir şey diyemem yani, senaryoyu uyguluyorlar. Hani duyguları falan geçti ama hani genel senaryo olarak çok çıtır çerez yani. Hani böyle çok aa hayatım değişti mükemmel, bir daha bir daha açar izlerim tarzında bir film değildi yani. İki bölümün ikisini de ard arda izledim. Ama böyle güzel vakit geçirmek için böyle yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hafta sonu boşlukta kaldınız falan, oturup izlenilir yani, kötü değildi. Bu arada dizi olarak Outlander'ı izlemeye devam ediyorum. Biliyorsunuz altıncı sezonu çıktı ve ben ikinci sezondayım. Bayağıdır böyle ara vermiştim Türkiye'ye falan gittiğimde. Geldiğimde tekrardan başladım işte. İkinci sezonun son bölümündeyim. Böyle yavaş yavaş sindire sindire izliyorum. Çünkü ben bir diziye, bir kitaba, bir filme taktığım zaman kafayı günlerce uyku uyumam, yemek yemem ve sürekli onu izlerim, yaparım filan. O yüzden bu şeye girmek istemiyorum. Ara vere vere izliyorum. Birkaç tane belgesel tarzı bir şey izledim. Bunlardan en güzeli İçimizdeki Dünya. Bu da Netflix'teydi. İnsan vücudunun işleyişini ve insan vücudunun olması, yani mucizelerini anlatıyor ve bununla ilgili mesela kolunu kaybetmiş bir adam var. Kolu daha sonradan kesilmiş kaza geçirdiği için ve ona yapay kol yapıyorlar ve bu yapay kolda artık hisler de var. Yani bilimin insan vücudunu böyle ne kadar geliştirebileceğini ve ne kadar tamir edebileceğine dair şeyler veriyor. Kalbimizi anlatıyor, beynimizi anlatıyor. Yani bütün vücudunuzdaki bütün sistemleri tek tek ele alıyor ve bunların mucizevi bir şekilde çalışmasını anlatıyor. Beni çok etkiledi.
Bir sonraki kadim uygarlıklar. Hani işte bu e, tapınaklar, ondan sonra piramitler vesaire vesaire bir sürü şey var ya, eskiden kalmış ama gizemi çözülememiş veya e, bir sürü teori üretilen eski yapılar vesaire, bunlarla ilgili bir program. Şeye çok şaşırdım. Mesela piramitler sadece Mısır'da değil, aslında birçok ülkenin piramitleri var ve bu üstü kapandığı için dağ gibi görünüyor. Mesela şey, hangi ülkeydi hatırlamıyorum. Meksika gibi bir yer sanırım. Ee, böyle piramit şeklinde bir dağ var. O dağı keşfediyorlar ve altına gerçekten bu koskocaman taşlarla yapılmış filan bir tapınak çıkıyor. Ee, çok gerçekten dedim ki aa, Türkiye'de de bu şekilde dağlar var. Demek ki yeteri kadar araştırılsa aslında birçok yerden birçok uygarlığa dair bir şeyler çıkabilecek e, durumda. Umarım çıkar yani. Çok eğlenceli. Ben, benim böyle şeylere ilgim olduğu için benim için çok eğlenceli geliyor aslında böyle şeyler. Bu yüzden size önerebileceğim bir de o var. Bir de son zamanlarda taktığım Bake Squad diye bir program var. Bu da Netflix'te kek yapıyorlar. İşte birisi geliyor, bir partisi var veya işte hamilelik duyurusu yapacak veya işte evlilik teklif edecek filan. Hikayelerini anlatıyorlar. İşte sevdikleri, sevmedikleri tatları, kültürlerini vesaire anlatıyorlar. Dört tane pasta şefi var orada ve bu dört pasta şefi yarışıyorlar. Onlara uygun, en uygun pastayı, onlara en uygun konsepte ve dizaynda çıkarmaya çalışıyorlar. Daha önce Türkiye'de T L C'de şeyi izliyordum. Cupcake savaşları vardı. Onda da çok eğleniyordum. Bu Bake Squad onun bir tık üstü ama öyle güzel eserler çıkarıyorlar ki yani yemeğe kıyamazsınız. Böyle pastanın şeyi var, böyle bomba gibi basıyorlar ve üstünden bir şeyler fışkırıyor falan. Harika ötesi bir program. Size öneririm. Bu ayki izlediklerim bunlardı. Şimdi okuduğum kitaplara geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ocak ayı benim için fazlasıyla dolu dolu geçti ve bence bayağı iyi geçti yani. Okuduğum kitaplar, bir tanesini hali hazırda okumaya devam ediyorum. Bu hızla gidersem sanırım Türkiye'den getirdiğim kitapları birkaç ay içinde bitirmiş <laughs> olacağım. Ama sanmıyorum. Ee, kısa bir kitaptı. Mutlu Olma Sanatı'nı okudum Schopenhauer'dan. Ee, güzel bir kitaptı ama yani Schopenhauer birazcık içine kapanık ve karamsar bir yazarmış. Bunu daha sonradan öğrendim. Ve kitabın genel olarak teması diyor ki hani mutlu olmak istiyorsan mutsuz olma. <laughs> Yani bunu öneriyor size. Ama yine de gördüğünüz üzere içinden bir sürü not aldım. Çok güzel şeylerden bahsediyor. Onlardan bir tanesini, kısalardan bir tanesini e, okuyayım size. Başımıza gelen hiçbir kötülük bizi bunun önlenebileceği koşullarını düşünmeden daha fazla üzmez.
Bu nedenle sükunetimiz açısından hiçbir şey, tüm tesadüflerin kendilerini hüküm süren kaderin araçları olarak gösterdiği ve böylece bizim de meydana gelen kötülüğe iç ve dış koşulların çatışmasıyla çekildiğimizi kabul ettiğimiz olaylara gereklilik yönünden bakmaktan daha etkili değildir. Yani kadercilik. Diyor, kadercilik yapmayın. Bir olay oluyorsa oluyordur. Yani bunu düşünerek daha fazla kendinizi dibe çekmeyin diye önerdiği bir kitap. Ee, diyor ki yani hatta bir sözü var kitabın içinde, direkt onu söyleyeyim. Mutlu olmak isteyen akıllı insanlar mutsuzluktan kaçar <laughs> tarzında önerisi var. Sonra Livaneli'ne olan hayranlığımı bilenler bilir. İkinci kitabım buydu. Kardeşimin Hikayesi. Şok etkisi yaratan bir kitap gerçekten. Yani içinde çok fazla not alınacak bir yer yoktu. Hani böyle birkaç tane yer işaretleyeyim falan dedim ama yani evet dedim, inanın bana hayatın tek, tek gerçek yanı kurgudur. Yani hikayelerde anlatılandır. Gerçekten öyle bir şeyleri anlatıyoruz ama içine kurgusunu kattığımız zaman daha eğlenceli oluyor gibi. Ya bu kitabı zaten okuyanlar bilirler. Okumayanlar için özet geçeceğim. Burada Mehmet Arslan bir köye yerleşiyor. Bütün iş hayatını falan bırakıp sonra bu köyde bir cinayet işleniyor ve sorguya bir gazeteci, polisler vesaire bir sürü insan geliyor ve bu gazeteci e, bir şeyler öğrenmek için Mehmet Arslan'ın evine gidiyor. Bu sırada Mehmet Arslan da ona kendi kardeşinin hikayesini anlatmaya başlıyor. Ama bu hikaye çok çarpıcı, İnanılmaz derecede şok etkisi yaratan bir kitap. Büyüsü kaçmasın diye söylemek istemiyorum. Çünkü ben bu kitabı paylaştığım zaman Instagram'da bir tanesi çıktı ve bunu spoilerını verdi. Katilin kim olduğunu ve hikayenin nasıl biteceğini söyledi ve çok üzülmüştüm. Ona rağmen yine de bayağı severek okudum yani sonunu bilmeme rağmen. Sonra Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde bu kitabı okudum. Bunu Atatürk bütün okullarda müfredata eklensin demiş ve aynı zamanda gerçekten çok hoşuma giden şeyleri olan kitap ve bizim ülkemizden çok şey bulabileceğiniz bir kitap arkadaşlar. Ee, bu kitapta ülkenin yani böyle hiçbir şey olmayan, başkaları tarafından sömürülmüş bir ülkenin kalkınmasını ve bu kalkınmada rol oynayan kişilerin neler yaptığını anlatan bir kitap. Kişisel gelişim açısından düşünürseniz gerçekten sizin için faydası olacağını düşünüyorum. Bir siyasi karakter veya ülkenin geleceği için falan bir şeyler yapmak istiyorsanız gerçekten yol gösterici bir kitap olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bunu okumadan geçmeyin. iki üç günde falan bitirdim. Kısa minik bir kitap zaten. Sonra bir diğer kitap ağlamaktan helak olduğum Şeker Portakalı. Yani çok güzeldi. Çok ağladım sonunda. Yani bilmiyorum, birazcık küçük yaştaki insanların okumamasını öneririm. Çünkü kitabın içinde istismar, şiddet vesaire bu tarz şeyler mevcut.
Burada işte bir çocuğun hayata tutunma hikayesini anlatıyor. Ailesi çok fakir, çok böyle çocuğa karşı şiddete meyilliler ve bu çocuk hayata tutunmak için bir şeker portakalı ağacı buluyor kendine, onunla konuşuyor. Daha sonra başta nefret ettiği, daha sonra arkadaş olduğu birini kaybediyor falan. Öyle çok şey, üzücü bir kitap, ağlamalı bir kitap. Bunu da öneriyorum size. Son olarak şu anda okumaya başladığım, yani yarısına bile gelemediğim Martine'den. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Zengin kız, fakir oğlan tarzında gidiyor. Ee, içinde çok güzel şeyler var. Martine'den çok tatlı, böyle ilk kez hayatında aşık oluyor ama çok fakir ve kız inanılmaz zengin, böyle prensesler gibi falan. Ona layık olabilmek için diyor ki bundan sonra dişlerimi fırçalamaya başlayacağım falan diyor. Çok tatlı. Martin benim üzümlü kekim yani. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Ee, bazılarının gözünü korkutabilir şu kalınlık ama akıp gidiyor. Ben her gece Mina'yı uyuturken işte oturuyorum, okuyorum. Bu arada size kitap ayracımı <laughs> göstermek istiyorum. Böyle bir kitap ayracım var. Bu ayki okuduğum kitaplarda, okumaya dev-, halihazırda devam ettiğim kitaplarda böyleydi arkadaşlar. O zaman bir sonraki bölüme geçiyoruz. Dinlediğim müzikler. Bilmem fark ettiniz mi? Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Videolarımda çok yavaş konuşuyorsun. İşte ikiye sardığımızda filan anca normal hıza geliyor vesaire dedikleri için olabildiğince, elimden geldiğince hızlı e, konuşmaya çalışıyorum. Çünkü bu benim için zor. Mina'yı, Mina'yla konuşurken tane tane konuşup yavaş yavaş konuşmaya alıştığım için artık konuşmamın hızı çok yavaşladı. Çünkü hayatımı Mina'ya göre endekslediğimi düşünüyorum ve o yüzden konuşmamın hızı fazlasıyla yavaşladı ve bunu düzeltmeye çalışıyorum. O yüzden hızlandıysam veya işte bu hız hoşunuza gidiyorsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Çünkü bu benim için önemli. Sizin söylediklerinizi dikkate alıp ona göre kanalımı şekillendirmeye çalışıyorum her defasında. Yani sonuçta izleyici olan sizsiniz ve içerik üreten benim. Sizin sevmediğiniz içerikleri, ilgilenmediğiniz şeyleri falan yapmamaya çalışıyorum. Ee, şarkılara geçelim. Bu ayki gerçekten favori olan şarkılarım. Bu ara şeye taktım yani ben tipimle çok alakasız metal, rock dinlemeyi çok severim. Ee, en sevdiğim gruplar arasında, Türk gruplar arasında Pentagram vardır. Bayılıyorum yani. Bütün şarkılarını ezbere biliyorum falan yani. Tipimle çok alakasız olsa da birazcık böyle bir insanım. Ee, Alman bir grup var, Rammstein, sanırım adı öyle okunuyor. Onların şarkılarına taktım bu ara kafayı. Ee, Almanca bilmesem de çevirilerden falan anlamına bakıyorum bu arada şarkıların. Sonne diye bir şarkıları var. Favori, favori, favori. Oradaki özellikle o keman detayları falan harika. Ee, kısa bir part şuradan açayım hatta. Buraya böyle on saniyelik falan bir part eklerim. İyi olur diye düşünüyorum.
Evet, bu şarkı arkadaşlar. Bir diğeri de yine aynı grubun Mein Herz Brennt diye bir şarkıları var. Onu da çok seviyorum. Ya ben sanırım e, sanat, yani sanat müziği nereden, Türk sanat müziği demeyeceğim tabii ki. Yani böyle kemanla, e, klasik müzikle birleştirmiş rock müzikleri falan rock müzikleri falan çok seviyorum. Hemen size bu şarkının da favori kısmımı açıp dinleteceğim. Evet arkadaşlar, bu şarkı da böyleydi. Ee, bir sıradaki şarkım Türkçe. Şaşıracaksınız benden beklemediğiniz hareketler. Yaşar Kurt'tan Ver Bana Düşlerimi. Herkes bilmez bu şarkıyı. Biraz eski bir şarkı da. Ee, bir dakika. Açıyorum hemen. Biraz eski bir şarkı da ne bileyim çok hoşuma gitti. Ben bunu çok eskiden de lisedeyken falan da dinliyordum. Böyle kendi kendime aşık oluyordum falan. Çok güzel bir şarkı, size de açıyorum.
Ver bana düşlerimi, ver bana gülüşlerimi.
Çok seviyorum bu şarkıyı bu arada. Bir anda böyle dinlerken dinlerken karşıma çıktı. Ve böyle bir nostalji yaşadım falan, hoşuma gitti. Bir sonraki şarkımız da Florina'dan Vavavi. Bu Fransızca bir şarkı ama anlamı çok güzel. O yüzden size de umut olacağını düşünüyorum. Çünkü ben psikolojik olarak çok kötü bir dönem geçiriyordum ki hali hazırda hala bu dönemim devam ediyor. Ve böyle çok umudum kesildi, umudumu kaybettiğim bir anda bu şarkıyı dinleyince böyle umut oldu bana. O yüzden bilmem, hoşuma gitti. Bir de Fransızca şarkıları dinlemeyi seviyorum. Hemen bunu da... Evet, bu şarkıların hepsinin linkini aşağı bırakacağım. Aynı zamanda işte bu şarkının sözlerini de ekranın bu çalarken söyleyeceğim. Size belki umut olur. Gerçekten bana umut olduğu için sizle de paylaşmak istedim. Bu ayki dinlediğim favori şarkılarım böyleydi. Şimdi makyaj malzemelerine geçiyoruz arkadaşlar. Bestler ve en kötüler. Oy. En kötüler olarak yani gerçekten <laughs> bazı ürünler bu ay hayal kırıklığıydı. O kadar umutla kullandığım ürünler. Hadi başlıyoruz. Evet, ürünlerin hepsini aldım, geldim. Yani bu ay en çok kullandığım ve yeni kullanmaya başladıklarımı size göstermek istiyorum. İlk ürünüm bu arkadaşlar. Bu Skin Food'un Water Parsley adında cleansing pedleri. Yani nasıl söylenir bilmiyorum ama tonikli ped Türkçesi. Bu şekilde şey yapıp düşünebilirsiniz.
Bir önce bunun kerot karotenli olanını kullanıyordum. O da çok güzeldi. O buna göre birazcık daha nemlendiriciydi ama sivilceli vesaire bir cildiniz varsa eğer bu ürün çok güzel. Ee, öncelikle temizliyor zaten. Amacı bu. Hani yüzde kalan, e, yüzünüzü temizledikten sonra kalan artıkları falan toniklemek amaçlı. Gözeneklerin içini temizlemek amaçlı. E, amacına uygun ama aynı zamanda sivilceli ve yağlı karma ciltleriniz varsa ve bu sizi çok rahatsız ediyorsa o yağlı cilt olayı, bu ürün çok güzel, yağlandırmıyor. Böyle güzel tertemiz yapıyor. Yani gerçek temizlik hissini hissedebiliyorsunuz. Yine Skin Food'dan gidiyorum arkadaşlar. Diğer ürünüm bu. Şöyle buraya tutuyor. <laughs> Odaklasın. Bu da arkadaşlar e, narlı nemlendirici, yüz nemlendirici kremi. Bu bana hediye gelmişti Skin Food'dan. E, bu yazın kullanılabilecek bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Özellikle karma ve yağlı ciltler için. Ama kışın benimki gibi böyle yüzünüz soyuluyorsa soğuktan, e, böyle kuru kalan karma ciltlerde biliyorsunuz bazı bölgeler yağlıdır, geri kalan bölge kurudur. Benim yanaklarım vesaire kuru ama T bölgem yağlı genel olarak. Bunu genelde sabah akşam kullanıyorum kışın ve gerçekten etkisini gördüm. Bayağı kullandım. Hem yüzü parlaklaştırıyor, hem kokusu çok güzel, hem de nemi güzel tutuyor. Yani güzel nemlendiriyor ama yağlanmadan nemlendiriyor. Yazın kullanırsanız e, terliyor yüzünüz vesaire. Böyle krem, kremin varlığını yüzünüzde hissedebilirsiniz ama tam kışlık bir ürün. Bu Foreo'nun e, bu neydi bunun adı? Beer. <laughs> Bir ürünü ve serumu arkadaşlar. Bunu her gün yapmıyorum bu arada. Böyle hani çok yorgun hissettiğimde veya çok böyle hani yüzümde böyle bir şeylerin hoşuma gitmediğini hissettiğimde yapıyorum. Şu şekilde serumuyla birlikte olan bir ürün. Keşke bunun serumunu daha farklı bir yapıda yapsalardı. Belki vardır. Tam araştırmadım. Ama bu serum benim yüzüm için çok yağlı geliyor. Hani onun dışında gerçekten çok güzel. Özellikle yani sırf bu ürün için bile yani kurşun atar kurşun yersiniz arkadaşlar. Tek kullanımda bile bu kadar fark ettiren bir ürün daha görmemiştim daha önce. Özellikle göz çevresi kırışıklıkları. Mesela yüzümün yarısını uyguluyorum, yarısını uygulamadığım zaman bu taraf böyle çökük oluyor. Bu taraf böyle daha canlı kanlı görünüyor filan. Hoşuma gidiyor bu ürün o yüzden. Minik böyle elektrik dalgalarıyla ve titreşimle böyle yüzünüzdeki mikro kırışıklıklar, yani ileride derinlemesine olacak kırışıklıkları etkilediği söyleniyor. Tabii ki bütün bu ürünler, baştan söyleyeyim size arkadaşlar, uzun kullanımda etkisini görürsünüz. Ben bugün bunu yüzüme yaptım, yüzüm kırışıklıklar, kırışıklıklar yok oldu falan, öyle bir dünya yok hiçbir zaman. Her şey düzenli kullanımda ortaya çıkar.
Bu ürünü de çok sevdim. Dediğim gibi serumunun yağlı olması birazcık hoşuma gitmedi. Ama onun dışında yani şey yapıyorum, hani bu serumu süreceksem eğer üzerime ekstra yağlı olabilecek veya yüzümü yapış yapış yapabilecek diğer ürünleri kullanmamaya özen gösteriyorum. Bu şekilde dengeliyorum. Dengelenebilir. Buna bakacağım. Eğer başka serum tipleri varsa onları da denemek istiyorum. Bunu da böyle size söylemiş olayım. Favorilerim arasına girdi. Sonra bir diğer ürünüm bu serum arkadaşlar. Bu da yine Skin Food'un e, Royal Honey Propolis serumu. Bunu biliyorsunuz bayağıdır kullanıyorum. Bu kışlık bir ürün. Yazın biraz kullanmıştım, yazın sonlarına doğru filan ama cildimi hava aldırmadı, rahat ettirmedi. O yüzden bu daha çok kışlık gibi soğuk havalarda filan yüzünüzün kurumasını engelleyecek bir ürün. Yüzü çok güzel parlatıyor, çok güzel nemlendiriyor. Yani çok sevdim. Ama dediğim gibi kışlık bir ürün. Bunu da buraya eklemiş olayım. Arkadaşlar size Türkiye'deki influencerların beni nasıl kandırdığının hikayesini anlatmak istiyorum. Bu ürün. Bu ürünü bakın bütün sevdiğim influencerlar, Şeyda olsun, ondan sonra Damla olsun. Yani hep sürekli öneriyorlar. Kimde görsem bunu kullanıyor. Böyle makyaj yapan, böyle keşfetime falan düşen kızları da görüyorum. Hepsi bunu kullanıyor arkadaşlar. Yani e, Maybelline New York'un Eraser kapatıcısını. Bunu aldım Türkiye'den. Aslında Kore'den alacaktım. E, Kore'de Fit Me olanını kullanıyordum ben. Hani normal çubuk gibi olan sürülenden kullanıyordum. Sonra bunu şey yaptım, aldım. Yani kullanmaya başlayalı çok olmadı. Şimdi bu ürünün eksisi şu arkadaşlar. Böyle buralarda minik şeyleriniz varsa mesela işte benim gibi çok mimikli bir insansanız, böyle gülüyorsanız veya şuralarınız kırışıyorsa sık sık buralara doluyor. Böyle çizgi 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 doluyor. Bu birincisi. İkincisi güzel dağılmıyor. Böyle kalıp gibi kalıyor ve gözümün altı böyle bembeyaz falan kalıyor. Ee, üçüncüsü arkadaşlar benim şuralarımı, göz altlarımı yara yaptı bu ürün. Bildiğiniz kızardı, acıdı ve buralarda böyle yara oluştu. Hani ürün sıfırdı bu arada. Asla kimseye ürün, makyaj malzemelerimi falan vermem. Sürmeleri için veya denemeleri için. Yani bu benim özel ürünümdür. Kimse dokunamaz. Bu her zaman böyle oldu. Hiç kimseyle ortak cilt ürünlerimi falan paylaşmam bu arada. Bu benim için önemli. Çünkü ben yüzüme sürüyorum. Kendi, onun yüzünde ne olduğunu bilmediğim için ne tür bir hastalık. Yani yara yaptı. Nedenini bilmiyorum. Hani sizde de böyle bir şey oldu mu? Hiçbir fikrim yok ama yüzümde yara olduğu için yani bu ürünü kullanamayacağım sanırım.
Yani hani şey den- deniyorum. Başka bir ürünü devam edip sonra böyle yaralar geçtikten sonra bunu tekrar deneyeceğim. Eğer bu ürün sebepli yaraysa o zaman böyle bir gariplik var. Yani gariplik var bu üründe ama hiç beğenmedim arkadaşlar. Evet, böyle renk verişi, böyle kapatıcı oluşu falan güzel. Yani gerçekten güzel kapatıyor. Yani şeffaf, böyle altı gösteren kapatıcı değil ama çok koyu, çizgilere çok doluyor. Ve bu yara olayı beni çok işkillendirdi. O yüzden hoşuma gitmedi diyebilirim. Şimdi rujlara geçiyorum arkadaşlar. Bugün size iki tane ruj göstereceğim. Birincisi şu anda dudağımda hali hazırda olan bir ruj. Y S L'in e, böyle bir ruju arkadaşlar. Çok güzel. Yani Y S L'in ürünlerinin pigmenti falan da çok güzel zaten. Rengi böyle. Biraz nude bir renk gibi görünüyor ama dudağınıza sürdüğünüz zaman benim ten rengimden kaynaklı da olabilir. Ee, daha böyle kırmızı görünüyor. Kaç numara biliyor musunuz? on numara yani. Evet, on numara yazıyor altında. Yani bu çok güzel. <laughs> Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Rengi filan, duruşu. Yani hem özel bir yerlere giderken sürmek için güzel. Özel bir yerlere gittiğimde tam sürüyorum ama böyle video vesaire çekeceğim zaman aynı şu şekil. Böyle dokundurarak sürdüğümde zaten pigmenti çok yüksek bir ürün olduğu için hemen dudaklarıma, ah, dişime kaçtı. Yani güzel duruyor. Hoşuma giden bir ürün. Bunu da size göstermiş olayım. Diğer rujumu da M A C'ten aldım. Hemen onu da gösteriyorum. Bir diğer rujum M A C'ten yeni aldığım bu ruj. Bunun şeyini markası şey Sea Sheer beş yüz yirmi yazıyor. Ee, çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Ben genelde hep bu ten, bu renk rujlar sürüyorum. Ee, bunu şu anda dudağımda ruj olduğu için sürmeyeceğim ama böyle parlak bitişli, güzel gloss şeklinde bir ruj. Birkaç tane, birkaç önceki videomda falan paylaştım sanırım. Çok güzel bir ruj arkadaşlar. Bunu da kesinlikle öneririm yani. Önereceğim, yani bütün her şeye geçin, bütün markaları geçin. Belki sırf bunu bile öneririm size. Hayatınızı kurtarabilecek bir ruj. Sonra kış için böyle bir el kremim var arkadaşlar. Bunu da <laughs> size öneriyorum. Çünkü ellerimi Kore'nin eksi yirmi altı, eksi yirmi yedisinde bile yumuşacık tutan bir krem. Birazcık tuzlu. Kore'de de fiyatı bunun bir tık yüksek arkadaşlar. Ama değer yani, bayağıdır da kullanıyorum ama değer yani. Elleriniz yumuşacık olacak. O yüzden bu e, el kremini de size öneriyorum arkadaşlar. <laughs> Sonra son ürünüm. Gördüğünüz üzere bitirdiğim bir parfüm arkadaşlar. Bitti bu parfüm. Daisy Dream Marc Jacobs. Jacobs diye mi okunuyor onu da bilmiyorum. Neyse, bu parfüm çok güzeldi. Yani uzun süre kullandım. O kadar güzel ve taze kokuyor ki hem yazlık hem kışlık çiçek gibi kokuyor. Harika. Bunun içinde parfümün rengi maviydi bu arada. Bitti tabii ki. Bittiği için göremiyorsunuz. Ee, ağır değil. Yani ağır kokular bazen insanları rahatsız edebiliyor ya. Bunu mesela ne zaman sıksam herkes şey diyordu. Ha, mis gibi kokuyorsun. Çok güzel kokuyorsun falan diyorlardı. Çok güzel bir parfüm. Bir şişe daha alacağım yakın zamanda. Şu an hali hazırda kaç şişe parfüm var bilmiyorum ama bayağı parfüm biriktiriyorum. Yeni hobi edindim kendime. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Bu ayki favorilerimi sizinle paylaşmış oldum. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım sizler de benden gördüklerinizden bir şeyler yaparsınız. Bu hoşuma gider. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.